Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Feng'i aldım. Abi günlük seriden verdi arkadaşlar. Şimdi e, Feng'i maksimum seviye yaptım direkt. Maksimum seviye. Bu yeni hesabımdan bir de. Şimdi arkadaşlar bu, bu hesaptan kardeşimin hesabından işte. Şimdi Feng'in şu kostümü alalım. Bu Feng, bu Feng kostümünü beğeniyorum. Evet aldık. Şunu hemen seçelim. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi e, profilimizi değiştirelim. Arkadaşlar şimdi birinci profilimiz. Arkadaşlar şimdi birinci profil Ali seçsin. Ali ne olsun? Bu mu olsun? Nasıl aşık artıını değiştirelim.
Şu olsun.
Tamam. Dur, diğerini ben seçebilir miyim?
Seç.
Bunu seçelim. Yani arkadaşlar Ali var ya çok güzel. Aa dur. Feng yapalım mı?
Okay, challenge accepted.
Nasıl? Arkadaşlar şimdi Aliş'in hesaptan bir mücevher kasacağım. Ee, mücevher veriyorsa versin çünkü vermez işte. Ya arkadaşlar kardeşim istiyor ya. Seviyorum bir de Feng'i. Evet birinci maça girelim. Böyle ayaklayacağım. Tekmeleyeceğiz. Arkadaşlar şu an e, kadro çok güçlü diyemem. Bot çünkü. Diyemem. Ha, dur dur ben yakalanayım. Hoş geldin. O iki bana verir misin? Of, böyle bir dislike koyacaksın şuradan. O zaman efekti güzel. Ya October Feng ay aynen October Feng'i alacaktık ama bunu günlük seriden veriyor bu sefer. Bak domatıyor. Allah çok sıkıntı ya. Bastı. İsmini unuttum. Şu ekmeğin sonuna bir tane koyalım. Ya kaçma ya. Allah pis vuruyor ha. Şunu şöyle bir kontrol edelim. Oh. Tamam, güzel oldu. Bu maç iyiydi. Tamam. Şuradan hemen şu gelsin. Gelenler yazdı. Tamam. Diğer maçımıza geçelim.
Şş, abi çok pis gözüküyor ya. Oh, harika. Hadi baksanıza. Etraf Fang'i veriyor.
Oh, you got
Ya arkadaşlar benle e, arkadaş olmak istiyorsanız, mesela benle arkadaş olmak istiyorsanız yani welcoming Musabix yazın. Zaten ben görürüm arkadaşlarımı davetlerden. Arkadaşlar hemen diğer maçımıza geçelim. Burada arkadaşlar artık ana, ana hesabımdan ben kasmıyorum ya. Sadece hediye alıyorum. Bu hesaptan kasacağız. Ya bazen çıkıyor o Kaze'nin şeyi var.
Snack run.
Bak.
Okay, challenge accepted.
Challenge sol. Alın şöyle hemen keselim blokları. Aa Jackie bana blok mu aldın sen? Allah razı olsun. Ama onun bana ben aç gözlüyüm. Ben bencil bir insanım. Ya baba ya. Hiç uğraşamam. Ya arkadaşlar bir de Fang'le bıçaklarsınız yani. Allah.
Buttery smooth move.
Şunu alpimi alpimi direkt. Aa, vur. Tamam. Bir saat atar. Her kişiyi ben öldürüyorum. Aha. Sen kime karışıyorsun lan? Hepinizi.
Power pack.
Of abi çok güzeldi. Eğleniyorum bu Fang. Bayağı eğlenceli Fang'le oynamak.
Wanna fight the Fang?
Şuradan hemen parayı alalım. Aa dolmuş lan. Frank. Frank'i açıyoruz. Arkadaşlar bir de şunu almaya az kaldı ya. Ay yarın gidiyormuş bu. Ya abi ya neden? Dünya neden bu kadar çöplük? Şimdi gelelim. Üçüncü maç herhalde. Aynen üçüncü maçımıza. Şimdi sizi de bıçaklayacağım.
Assault and buttery.
El Primo son tutorial. Allah ben bu adamı öldürebilirim.
The adversary.
Ya ne ölmesi ya? Arkadaşlar yani Fang'le gebertirseniz kolay. Ama Fang'le oynaması zor ya. Zor diyemem de. Benzeri çok ya, ya. Böyle sarsılıyor ya. Allah razı olsun. Hop hop.
Enjoy it while
Ya. Abi öldüm. Neyse ikinci oldum. Ya üçüncü olmuşum.
epic.
Ama destansı. Sekiz bir tamam.
You better believe it.
Bu Edgar var. Ya Edgar oynanmıyor artık ya. Yani gizemli var. Arkadaşlar Behnan diye bir arayayım, bunu aldı direkt. Yeni hesaptan bunu aldı. Daha neyse direkt. Abi bir tane şey oynayalım. Brawl Hockey. Brawl Hockey. Hadi gelin. Sizi de bıçaklayacağım. Ah. Al bir tane ayak. Pis kokuyor. Of çok güzel. Hepsi. Ya abi bırak ben öldüreyim. Ya bokumu uzatmış.
Let's go! Okay, challenge accepted. Is on!
Ben şöyle bir inceleyelim. Merhaba. Bra. Bra look.
Let's go!
Bra. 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 Bra.
Fear the fang.
Bra.
Victory!
Ay güzel oldu. Yıldız oyuncu. Bırak. Ya bu Lumi ne yapmış ya? Bu Lumi hiçbir şey yapmamış.
Free refills on Foot Punch.
Ya Lumi ne ya? Verdi mi? Abi on bir milyar yapamıyoruz ya. Şaka gibi. Katalan krallığı geliyor galiba. Temizlik. Bu neymiş ya? Gerek mi? Ya botlarla oynayacağım ya. Sıkıldım botlardan. Abi bu çok güzel bu harita.
Assault and buttery. Okay, challenge accepted.
Güçlü Joker. Aynen.
First takedown.
O bu ne? Sigma Boy F C. Allah'ım. Vur lan Kurtuluş Savaşı var.
Okay, challenge accepted.
İki buçuk tane var. Allah. Ya. Ya uf. Gelin. Gelin lan.
Abi bu çok nefret ediyorum ya. Bak. Bu oğlum bayağı iyi ya. Al şimdi sana bir tane daha aldım. Ya.
Popping up at losers.
Abone şimdi sana. Ya.
Four takedowns left.
Ya. Ya abi ya vuramıyorum. Aa, tamam. Nefret ediyorum. Kazanma serisi kaç yaptım? altı. altmış sekiz kupa yaptım. Bir tane üçleme gireyim. Üçlemede de böyle adamları fıçak fıçak yaparız. Ya botlarla oynuyoruz ya.
My punch, your face, it's on. Okay.
Oğlum bunu nasıl aldım lan? Duman duman ederim seni.
It's popcorn time.
Of.
Enjoy it while
Ya ben oto basıyorum ya. Oto basıyorum şöyle. Şey atalım.
Buttery smooth move.
Ya yuh yuh. Hmm. Strike'ımızı atalım. E bunlar bir şey yapmamış abi.
Snack run.
Şuradan konuşalım.
Back and back.
üç bin üç yüz altın gerekiyor. Alabilir miyim lan? bir, iki, üç. O yok. Ya abi efsanevi açıyorum. Aa, tamam. Aa, üçlü hesaplaşma girdim ya. Hayır. Neyse. Ya bunlar kolay.
Wanna fight the Fang?
Bu su basınca çok kötü gidiyor.
Okay, challenge accepted.
Edgar'la güzel ya. İnternet var ya çok kötü ha. Tam noktada adam sinirleniyor. Tamam mı? Ben de ölüyorum. Ah. Ya. Bak şey ölecek ha. Tamam.
All right, you'll get a kick out of this.
Aa, dur Edgar var. Edgar. Edgar. Ya abi benim yaptığım bir şey yok ya. Ya hiç oynayamadım.
All right, you'll get a kick out of this.
Ha, altı yüz elli yap. Son maçımız. Hadi be. Ay botla oynamak istemiyorum. Sıkıldım. Ama sonsuz mermileri kullanmayı bilmiyorlar.
Wanna fight the Fang?
Şunu keselim bunları. Şurada bol var. Karıştırma taşımız. Tamam öldü.
Worthy adversary.
Tamam abi.
I'm popping off, losers.
Şunu şunu tamam. Ya gerekiyor arkadaşlar ya. Sık Sıkılıyorsunuz ama yani gerekiyor biraz. Abi gelin ya, gelin, hiç sorun yok. Allahu Ekber. Allah ben ne görüyorum? Rüya bunlar.
Impressive.
Dur gelsin be. Bir tane ult, tamam. Ultiyi yapıştırır yapıştırmaz ben. Gebertirim. Hadi hadi. Adamsın be. Hadi yüz on bir kupa yaptım.
Okay, challenge accepted.
Hadi artık arkadaşlar bot gelmiyor. Kutlu olsun.
Şöyle hemen artık bot gelmiyor. Tamam. Sıkıntı yok. Artık herkesi geberteceğim. Ya bilmiyorum, kazanamam burada.
Okay, challenge accepted.
Ya Griff niye oraya gelmiyor? Bak bu adam beni kandırıyor. Korktu korktu. Bir de Manita Moga yazmış. Moka. Aha bu. Bu. Hediyem var. Hadi koyalım. Tamam. Şunu şunu. Ha. Korkmuyorum. Of.
I'm popping off,
Gel hadi. Gel lan. Şunu da koyduk. Şöyle küpleri alalım. Bu ne ya? Ay çok sıkıldım. Sokak. Sokak gel. Çalıntı sol. Oh! Birinci olmaya bırak. Evet, dislike koyalım bir tane. Tamam. Lan. Aa! Arkadaşlar, e, Fang'de bu kadar oynayabilirim. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.